Merhaba, ben Murat Balcı. Bildiğiniz gibi bu kanalda eğitim, kariyer ve girişimcilik alanında tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bugünkü konumuz girişimcilik hakkında olacak. Birçok mesaj alıyorum. Girişimcilik hakkındaki tecrübelerimi soruyorsunuz. Konunun en başından başlamak istiyorum. Sorumuz şu: benden girişimci olur mu? Bu konuyla ilgili yedi tane ana soruyu seçtim. Siz de videoyu izlerken kendinize bu sorularla ilgili cevapları sorabilirsiniz ve bu cevaplara göre sizden iyi bir girişimci olur mu ya da girişimciliğe başlangıç yapmalı mısınız? Bunu değerlendirebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Sizi heyecanlandıran bir fikriniz var mı? Bildiğiniz gibi girişimciliğe başlamak için öncelikle iyi bir fikriniz olması lazım. Bu fikirde sizi heyecanlandıran şeylere bakmalısınız. Eğer sizi bu girişim fikriyle ilgili olarak para kazanmak heyecanlandırıyorsa burada bir durmalısınız. Öncelikle bu fikrin sizde bir heyecan uyandırması gerekiyor. Bu heyecan, bu fikri gerçekleştirdiğiniz zaman kazanacağınız parayla ilgili olmamalı. Fikri hayata geçirdiğiniz zaman yaratacağınız etki, yaratacağınız inovasyon sizi heyecanlandırmalı. Hatta fikri hayata geçirirken çabalarınız size mutluluk vermeli. Kafanızdaki iş fikriyle ilgili böyle bir heyecan duymuyorsanız iş fikrini tekrar gözden geçirmenizi öneririm. Eğer sizi heyecanlandıran bir fikriniz varsa burada kendinize ikinci soruyu sormanız gerekiyor. İkinci soru da şu: çok çalışabilir miyim? Bildiğiniz gibi girişimciler genel olarak çok fazla saatler çalışırlar. Hafta içi, hafta sonu, gece yarılarına kadar ofiste bazen kalırlar, ekiple beraber olurlar. Fikrin hayata geçmesi, daha kaliteli bir hale gelmesi için bütün engelleri aşmaya çalışırlar. Bunun için de çok çalışmaları gerekir. Öncelikle burada kendinize bu ikinci soruyu sormanız lazım. Ben bu fikri hayata geçirmek için çok çalışmaya hazır mıyım? Geçmişinizden birkaç referans olarak bu soruya daha samimi cevap verebilirsiniz. Daha önce hiçbir şey için geç saatlere kadar çalıştınız mı? Hafta sonları çalıştınız mı? Bunları düşünün. Sadece okul için değil, bir fikir için, bir organizasyon için, bir araştırma için ya da sevdiğiniz herhangi bir hobiniz için hiç yoğun tempoda çalışmayı göze aldınız mı ve çalıştınız mı? Eğer geçmişte böyle tecrübeleriniz varsa kendinize ben bu fikir için de geçmişte gösterdiğim gibi yoğun bir çalışma temposu gösterebilirim diyebilirsiniz. Samimi olun kendinizle, şapkanızı öne koyun, bir düşünün. Ben bu fikri hayata geçirmek için bazı şeylerden ödün verebilir miyim? Çok yoğun tempoda çalışabilir miyim diye kendinize sorun. Girişimciliğe karar vermeden önce kendinize sormanız gereken üçüncü soru, çevrenizdeki insanların sizi destekleyip desteklemeyeceğini kendinize sormanız. Bu maddi olarak bir destekten bahsetmiyorum. Girişimciliğe başlayacaksınız, çok yoğun çalışacaksınız, çabalayacaksınız ve etrafınızdaki kişileri ihmal etmeye başlayacaksınız. Eğer kız arkadaşınız varsa daha az görüşeceksiniz, çocuğunuz varsa onu daha az göreceksiniz. Dolayısıyla çevrenizdeki insanları yavaş yavaş ihmal etmeye başlayacaksınız. Çünkü sizi zorlu bir süreç bekliyor. Eğer ben bu zorlu yola girdiğim zaman kız arkadaşım ne der, eşim ne der, ailem ne der, beni destekler mi? Yoksa bütün bu ilişkilerim bozulur, ve herkes bana cephe alır, ben zor durumda kalırım, bu da benim psikolojimi etkiler diyorsanız bu konuda da girişimciliği biraz daha düşünmeniz lazım. Çünkü girişimcilik sırasında ciddi motivasyona ihtiyacınız olacak. Bu kadar yoğun çalışırken, bu kadar stres altındayken bir de çevrenizin size ekstra bir stres uygulaması sizi girişimcilik yolunda bayağı zorlayacaktır. Bu üçüncü soruyu da kendinize samimi bir şekilde sorun ve düşünün. Çevrenizdekilere gidip direkt de sorabilirsiniz. Ama her zaman insanlar bu konuda size samimi olarak cevap vermeyecektir. Bunu kendi içinizde biraz düşünüp kendinize samimi olarak bir cevap vermeniz gerekiyor. Dördüncü soru da bu işin ne kadar uzun soluklu olacağı ile ilgili. Benim çok beğendiğim bir söz var. Birçok insan bir yılda başarabileceklerini çok abartır ama on yılda başarabileceklerini çok azımsar. Girişimcilikte baktığımız zaman en başarılı örneklere bile baksanız bugün Apple, Microsoft ya da Facebook kesinlikle bir yılda başarıya ulaşmış bir örnek göremezsiniz. En az beş yıl sürecek bu girişimcilik serüveniniz. Belli bir noktaya gelmeniz için en az beş yıl boyunca bu saydığımız yoğun tempo, stresli günler sizinle olmaya devam edecek. Ben beş yıl boyunca bu tempoda çalışmaya hazır mıyım? Yoksa iki yıl sonra ciddi bir beklentim mi var? Eğer beklentiniz beş yıldan kısa sürede bir yere gelmekse bunu unutun. beş yıl boyunca çok ciddi çalışıp en iyi ihtimalle beşinci yılda iyi bir noktaya gelmenizi beklemeniz lazım. Eğer buna hazır değilseniz girişimci olmayı tekrar düşünmelisiniz. Geldik beşinci soruya. beşinci soru aslında sizin insanları etkileyip etkileyemeyeceğinizle alakalı bir soru. Bildiğiniz gibi girişimciliği tek başınıza yapamazsınız. Etrafınıza bir ekip toplamanız lazım. Bilmediğiniz konularda insanlarla çalışacaksınız. Bildiğiniz konularda iş yükünü azaltmak için farklı insanlarla çalışacaksınız. Buradaki soru şu: insanları etkileyip kendi fikrinize, kendi amacınız için peşinizden sürükleyebilir misiniz? Bu insanları sizinle beraber bu yola baş koymaya ikna edebilir misiniz? Burada geçmiş tecrübeleriniz, kişisel karizmanız vesaire çeşitli etkenler olabilir. İşte okul döneminde ben okul başkanıydım. Bu ne demek? İnsanlar sizi seçmiş. Ya da bir sosyal kulüpte etkin bir rol oynadım. üç beş kişilik bir ekiple bir etkinlik düzenledim. Yani burada söylemek istediğim, geçmişte insanlar üzerinde bir etki bırakabildiniz mi? İnsanları belli bir yöne koşmaya motive edebildiniz mi? Karşılıksız olarak insanlar sizin söylediğiniz bir şeyi yapmayı kabul ettiler mi? Bunun gibi geçmişten referanslar alabilirsiniz. Bir referansınız olmak zorunda değil. Ama böyle bir referansınız varsa kendinize şu cevabı samimi olarak verebilirsiniz. Evet, ben iyi bir ekip kurup insanların bana inanmasını, benimle beraber bu yolda yürümesini, fedakarlık yapmasını sağlayabilirim diyebilirsiniz. Eğer bu soruya da samimi bir şekilde evet diyebiliyorsanız girişimciliğe bir adım daha yakınsınız. Geldik altıncı soruya. Dediniz ki ben çok çalışkanım, ekip kurabilirim, çevremdekileri yönetebilirim vesaire. İyi de bir fikriniz var. Şimdi sıra geldi para bulmaya. İlla ki girişimcilik için bir para lazım. Bu parayı siz koyabilirsiniz, ailenizden bulabilirsiniz, etrafınızdan bulabilirsiniz veya yatırım toplayabilirsiniz. Bu konuyu da önceden bir düşünmeniz lazım.
Hatta girişimciliğin ilk etaplarında para bulmaya çalışmak lazım. Para bulabilir miyim sorusu aslında işin olmazsa olmazı, bağımsız bir soru olarak da düşünmeyebilirsiniz. Eğer önceki beş soruya samimi olarak evet cevabını veriyorsanız birisinin kapısını çaldığınızda onlar da büyük ihtimalle size kaynak sağlamak için istekli olacaklardır. Sıra geldi son maddeye. Burada aslında şunu sormamız lazım. Girişimciliğe başladık, işler kötüye gidiyor, B planımız var mı? Bir kısım insanlar şunu diyor, ben zaten mevcut işimde çalışıyorum, part time bu işi yaparım. Bir kısım insanlar da diyor ki ben zaten bu iş olmazsa hemen hazırda şu var ona geçerim. Eğer iyi bir B planınız varsa bence girişimciliğe başlamayın. Doğru duydunuz. Eğer iyi bir B planınız varsa girişimciliğe başlamayın. Neden? Bu serüven içerisinde karşınıza o kadar zorlu engeller çıkacak ki eğer iyi bir B planınız varsa hemen çantanızı alıp odayı terk edersiniz. İyi bir B planınız olmasın. Bu iş ya olacak ya olacak mottosuyla yola devam etmeniz lazım. Eğer kapıyı yarım aralık bırakırsanız bence bu süreci tamamlayamazsınız. Onun için iyi bir B planı yapmayın. Ama iş kötüye gider diye karamsarlığa da kapılmayın. Şunu düşünmeyin. İşimden ayrıldım, girişimciliğe başladım. Ne oldu? Girişim olmadı, kariyerim boşa gitti. Hayır. Girişimcilik artık Türkiye'de de, zaten Amerika'da ve çeşitli Avrupa ülkelerinde öyle. Türkiye'de de kurumlar tarafından saygı duyulan bir şey. Siz bir girişime girdiniz, batırdınız, sonra gittiniz, ben bir kurumda çalışayım, geçimimi sağlayayım dediğiniz zaman girişimcilik artık değerli bir tecrübe olarak görülüyor. Eskisi gibi he, bir iş yapmış batırmış şeklinde bakılmıyor. Bu konuda içiniz rahat olsun. Ama bu sizin B planınız olmasın. İçiniz rahat olsun. Girişiminiz batabilir, olmayabilir. Sizden daha kuvvetli bir rakip gelip sizi piyasadan süpürebilir. Bunları düşünmeyin. Her zaman girişimcilik çok iyi bir tecrübedir. Kurumsalda devam edecekseniz de iyi bir tecrübedir. Ya da ikinci bir girişime girecekseniz de iyi bir tecrübedir. Şimdi bence arkanıza yaslanın ve bu yedi soruya samimi olarak kendinize cevap verin. Eğer sizi tatmin edici cevaplar alabiliyorsanız girişimciliğe bence başlamalısınız. Bu videoda sizlerle girişimci olmayı düşünen arkadaşlar için düşünülmesi gereken soruları paylaştım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoları yorumlarınıza göre şekillendiriyorum. Merak ettiğiniz konuları yorumlara yazarsanız bundan sonraki videolarda o konulara öncelik vereceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.